Pazar, sokağa çıkma İstanbul e, akşam üzerisindeyiz. Çok güzel bir hava var. Bahardan, artık baharın geldiğini müjdeleyen bir hava. E, burada bugün sizlerle birlikteyiz. Ne konuşacağız? E, öncelikle o gece ne oldu? O gece dediğim Naci Ağbal'ın görevden alındığı gece ve ondan sonra yaşadıklarımız, e, ekonominin birdenbire çok e, kötü hale gelişi. Şimdi e, ama ona geçmeden önce tabii herkesin çok konuştuğu bir konu var biliyorsunuz, şu kokain meselesi. Kokain yoksa e, pul neydi? E, e, pudra şekeri. Hayatımızda tabii böyle şeyleri de öğreniyoruz. İşte bu A K P üst üste A K P'lilerin kendilerini savunma. Evet, canlı herhalde tekrar. Evet. Olunca kesintiler de olabiliyor. Ben de çok alışık değilim. Şimdi ne oluyor deyince, e, örneğin e, işte A K P'nin cemaattan devşirip getirdiği e, ve genel başkan yardımcısı mı yok grup başkan vekili yapıp partinin bütün işlerini gördürdüğü mecliste bir Cahit bir şey var, eski avukat, cemaatin adamı. Mesela o da kalabalıkları anlat sordular. Ya bu çok kalabalık olmadı, pandemi kurallarına uygun mu bu falan derken bir an dedi ya dedi, her şey gayet güzel dedi. Ama dedi işte televizyon hani böyle hani yatay çekiyor ya tabii. O zaman dedi kalabalık gözüküyor dedi. Allah Allah ne kadar enteresan. Öyle yapınca meğer kalabalık gözüküyormuş. Ee, onunla yetinmedi. Bir de dedi ki ışık dedi tersten alıyor falan, maskesiz gibi görünüyorlar dedi. Ve e, bir e, şey doğdu. Her neyse ama e, bu pudra şekeri tabii onu bana göre bastırdı. Yani birinde herkesin gördüğü bir şeyin komik bir savunması ama öbürüne geldiğimizde e, çok daha e, garip bir şeyle karşılaştık. Bu arada ben yayın, e, evet, şimdi tekrar bağlandı. E, umuyorum sizlere ulaşıyorum. Tabii bilemiyorum şu anda. Belki yeniden başlamak gerekecek. Beni izleyen varsa lütfen bir mesaj atsın. Evet yayındayız diye. Çünkü yayında olduğumuz pek belli olmuyor. Anladığım kadarıyla yayında değiliz. Evet. O zaman.